Hulusi. Neredesin? Hulusi. Hulusi. Ne yapıyorsun?
Anne anne.
Ben sana bırak demedim mi telefonu?
Anne bırak.
Hadi ver anneciğim telefonu. Bak gözlerin ağrır. Ver diyorum Hulusi. Aa, vermezsen gözlerin çok ağrır ama. Hadi ver bakalım.
Verim gitti.
Hulusi telefonu verecek şimdi.
Hayır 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 hayır.
Hadi ver telefonu.
Hayır. Hayır anne hayır.
Ben gidiyorum. Eğer 5 dakika içinde bırakmazsan sana ceza vereceğim, tamam mı? Bakalım Hulusi tableti bırakmış mı? Hulusi nereye gittin? Aa, Hulusi buradaydı ya. Nereye saklandı acaba? Seni yaramaz. Bakalım nerede?
Şöyle.
Hulusi. Neredesin oğlum? Ah, oyuncaklarını da buraya dağıtmış. Nerede acaba? Nereye saklandı bu çocuk ya? Bak bak bak, buralarda da yok. İnanmıyorum. Nerede ya? İnanmıyorum. Burada mısın?
Evet.
Hulusi ne yapıyorsun? Oraya mı saklandın?
Evet.
Seni yaramaz seni. Ver bakalım, ver. Yeter. Saatin doldu, ver. Hadi ver Hulusi. Anneciğim gözlerin ağrıyacak. Hadi ver diyorum. Hulusi ama olmaz böyle. Çok oynuyorsun. Hulusi. Hulusi kaçtı yaramaz ya. Hulusi. Fatma. Nereden geldin kızım?
Efendim? Dışarıdan.
Hulusi'yi gördün mü ya? Kayboldu.
Yok.
Ya telefonu ver diyorum, vermiyor. Bir saattir telefon oynuyor. Gel de bakalım nereye saklanmış, gel. Bakalım sesler nereden geliyor? Fatma. Duyuyor musun sesleri? Bakalım bakalım nerede? Dolabın içinde mi?
Değil.
Yok. Burada mı yoksa? Kapı açık kalmış. Burada da yok.
Kapının arkasında mı?
Nerede olabilir acaba?
Ha, burada da yok.
Yavaş yavaş yaklaşıyoruz Hulusi.
Ana!
Bakalım. Aa, Hulusi. Hii.
Efendim anne.
Bu halin ne? Gözlerin ne olmuş böyle?
Ben
İnanmıyorum, kapkara olmuş gözlerin. Hulusi gel aynaya bak, gözlerine bak, gel. Gel kalk. Gel bakalım gel. Bak gözlerine ne hale gelmiş. Gördün mü Hulusi? Gözlerinin ne hale gelmiş. O zaman telefonu veriyorsun bana. Getir bakalım. Getir Hulusi, yeter. Bak gözlerinin ne hale gelmiş. Aa, sizi
<laughs>
Hulusi hayır. Hayır Hulusi. Ver. Ah seni yaramaz. Gel buraya, kaçma.